Eskiden FIFA mı PES mi çekişmesi yaşanırdı. Bu çekişme öyle cılız bir çekişme de değildi. Cevabı kişiden kişiye, zamandan zamana değişkenlik gösterirdi. Kimilerine göre FIFA, kimilerine göre PES daha iyiydi. Fakat günümüzde bu çekişme neredeyse son buldu diyebiliriz. FIFA inanılmaz bir dominasyon elde etti. PES ise yerinde saydı, hatta geriye gitti. Konami seriye belki yeni bir can getiririm fikriyle oyunun ismini değiştirdi ve oyunu tamamen free to play yani oynaması ücretsiz yaptı. Fakat bunlar FIFA'yı yerinden etmek için yeterli olmadı. Hep yeni bir firmadan yeni bir futbol oyunu bekledik. Fakat bu hiç gerçekleşmedi. Özellikle 2K'in basketbol oyunlarında yakaladığı başarıdan sonra birçok kişi 2K'den bir futbol oyunu bekledi. Fakat bu bekleyişten öteye gitmedi. Ama 25 Ağustos 2021 yılında Gamescom etkinliğinde uzun zamandır olmayan bir şey oldu. Yeni bir futbol oyunu duyuruldu. Ben videoyu izlerken herhalde yeni bir menajerlik stili oyun geliyor falan dedim. Çünkü arada bu tarz oyun oyunlar geliyor ve FIFA'ya herhangi bir rakip çıkacağına da pek inanmadığımdan bunun bir futbol simülasyon oyunu olduğunu düşünmedim açıkçası. Ve oyunun bir futbol simülasyonu oyunu olduğunu duyunca bir heyecanlandım. Peki kim yapıyor bu oyunu diye bir araştırmaya başladım. Striker Sinch adında bir firma yapıyor. Firmanın birçok yerde çalışanı var fakat genel olarak çalışanları Kıbrıs, Belarus, Ukrayna ve Litvanya ağırlıklı. Firma 2016 yılında kurulmuş ve UFL ilk oyunları olacak. Bana ilginç gelen kısmı firma 2016 yılında kurulmuş fakat 2022 yılına geldik ve oynanış görüntülerini daha bir ay önce paylaştılar. Bu bayağı uzun bir süre. Şu firmayı biraz araştırayım diye firmanın LinkedIn sayfasında biraz gezindim ve işe alımların genel olarak 2019'da başladığını gördüm. Buradan da şunu anlayabiliriz. Firma 2016 yılında kurulmuş fakat 2019 yılına gelene kadar oyunla ilgili pek bir şey yapılmamış gibi gözüküyor. Firmada çalışan kişileri şöyle bir inceledim ve birçok kişinin Striker Sinch öncesinde Wargaming'de çalıştığını çtığını gördüm. WarGaming hangi firma diyenler olacak olursa da bu World of Tanks ve World of Warships oyunlarının yapımcısı. Diğer çalışanlar ise çeşitli mobil oyunların geliştirmesinde yer almış. Benim asıl merak ettiğim kısım acaba FIFA veya PES gibi oyunların geliştirmesinde yer almış herhangi biri var mı? Açık olan LinkedIn hesaplarının neredeyse hepsine baktım fakat FIFA veya PES'in geliştirmesinde yer alan herhangi birine denk gelmedim. WarGaming'in Belaruslu bir şirket olduğunu varsayarsak oradan ayrılan birçok kişi vekilsinji bünyesine dahil olmuş. Benim şirket hakkında yapacağım yorum daha önce herhangi bir futbol oyunu yapmamış kişilerden bir futbol oyunu gelecek. FIFA gibi 30 yıldır futbol oyunu yapan bir devin karşısında ilk futbol oyunları olacak. Peki FIFA ile yarışabilir mi? İlk oyundan bunun olmasının neredeyse imkansız olduğunu düşünüyorum. Çünkü FIFA her sene üzerine ufak ufak koyan bir oyun. FIFA'nın hani hep eleştirilen bir kısmı var ya, her sene aynı oyun. İşte o aynı oyun ufak ufak geliştirmeleriyle bugünlere gel geldi ve bazı noktalardan neredeyse kusursuz bir oyun. He FIFA'da eleştirilecek birçok nokta var. Ultimate Team'in aldığı alfa falan gerçekten çok korkunç. Fakat oynanış ve mekanik olarak neredeyse hiç eksiği yok. FIFA gerçekten çok düzgün ve iyi çalışan bir oyun. Beğenmediğimiz yönler EA'in para kazanma stili aslında. İşte UFL de burada devreye giriyor. Strikers Inch tanıtımlarda fair yani adil kelimesini ön plana çıkarıyor. Bence FIFA'ya vurmak için güzel bir nokta diyebiliriz. Çünkü mekanik ve oyun inanış olarak böyle küçük ve tecrübesiz bir ekibin FIFA'nın önüne geçmesi neredeyse imkansız. Fakat daha adil olabilirler. Yani Ultimate Team'den daha adil bir sistem yapmak herhalde çok da zor olmasa gerek ve bence rekabet etmek için güzel bir başlangıç noktası diyebilirim. Dediklerine göre mekanik olarak da iyi iş çıkaracaklarını düşünüyorlar. Bu konuda şüphelerim olsa da gelince bakacağız. Yakın zamanda bir de oynanış gösterildi ve ben bu oynanışı birkaç kez izledim. Animasyonlar bariz bir şekilde FIFA'nın gerisinde. Fakat bu tamamlanmış hali değil. O yüzden oyun çıktıktan sonra bakmak lazım. Fakat benden size tavsiye oynanışın FIFA'dan iyi olacağını falan düşünmeyin. Bu oyunla ilgili umutlu olalım fakat oynanış için beklentileri yükseltmeyelim. FIFA'nın ayrıca Ultimate Team'den dolayı çok sadık bir kitlesi var. Bunların UEFA'ya geçmesi cidden zor olacak. Oyunun bedava olması bunu kolaylaştırır. Oyunun bedava olmasına ek olarak bence çıkış zamanı da bayağı önemli. Bunu ekip zaten düşünmüştür ama yeni FIFA oyunu bekliyoruz bekleyen oyuncuların aklını çelmesi için mutlak surette yeni FIFA oyunundan önce çıkması gerekiyor. Çünkü hali hazırda FIFA'yı almış, konsoluna indirmiş, oyunu oynayan bir kişinin UFL'i konsoluna kurması neredeyse imkansız. Yani bunu bedava olması bile kurtarmaz. Güzel bir zamanlamayla FIFA'nın yanlışlarını düzelterek güzel bir kitle toplayabilirler. Bütçe konusuna da biraz değinelim. Firma reklam için güzel bir bütçe ayırmış. Ünlü futbolcular ile reklam çalışmaları başlamış. Ki bunlardan biri de Chris Ronaldo. Reklam bu oyunu için çok önemli olacak. Yapımcılar da bunun farkında. Çünkü bu oyunu bilen çok kişi yok. Ve bu oyunu kitlelere duyurmak çok önemli. Aslında bana sorarsanız Ronaldo'ya verilen para belki daha büyük kitlelere ulaşmak için harcanabilirdi. Çünkü Ronaldo her ne kadar futbol için önemli bir ikon olsa da gördüğüm kadarıyla kendi hesabından falan UFL paylaşımı yapmamış. Oyunun çıkış zamanına doğru belki Ronaldo'nun sosyal medya sayfalarından da UFL paylaşımları görürüz. O zaman doğru yolda diyebilirim. Sonuç olarak ben bu oyun ile futbol oyun dünyasına yeni bir markanın giriş yapıyor olmasına çok sevindim. Başarılı olur olmaz bunu çıktığı zaman göreceğiz fakat FIFA'nın tekel olması futbol oyunlarına aşırı zarar veriyor. Her sene Ultimate Team daha da açgözlü bir sistem haline geliyor. FIFA oynamayı seven bir oyuncu olarak Ultimate Team modunun açgözlüğünden de nefret ediyorum. Umarım FIFA'ya karşı tokat gibi bir oyun çıkarırlar da FIFA'da kendine çeki düzen vermeye başlar. Eğer bu oyunu uzun vadeli bir proje olarak düşünüyorlarsa ileride güzel başarılara imza atabileceğini düşünüyorum. Fakat boyunu çıkaracağız ve çıkardığımız gibi FIFA'yı tahtından edeceğiz tarzında bir anlayışları varsa UFL'in yenisini bile bir daha göremeyebiliriz. Çünkü UFL'in tek oyunla futbol oyun sektörünü falan sallayacağına pek inanmıyorum. Bu anlayış pek gerçekçi de değil. Ayrıca oyunda sadece Ultimate Team modu olacak gibi gözüküyor. Daha doğrusu Ultimate Team tarzında benim gibi klasik takımlar seçip maç yapmayı seven biri olarak bu beni üsse de ben bunların ileride ekleneceğini düşünüyorum. Çünkü takımlarla anlaşarak bu modları oyuna getirmek çok da zor değil. Videonun sonuna geldik. Çıktığı zaman kesin bir ilk bakış veya değerlendirme tarzı video yaparım. Siz UFL hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar bölümünde belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.